Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere bugün son kalan villamızı tanıtmaya geldik. 516 metrekare arsa payı içerisinde villa başı 128 metrekare, 90 metrekare kullanım alanı 3+1 açık mutfaklı, bahçeli ve otoparklı villamız arkadaşlar. Ön cephede normallerde havuz yoktu. Yan komşumuz aldıktan sonra ön tarafa kendine ait bir havuz alanı yaptı. İsterseniz tercihen sizler de yapabilirsiniz. Burada bir geniş bir otopark alanımız var. Buradan yan taraftan salon alanından açılan ileride kendinize kış bahçesi, hatta yemek masanızı konumlanabileceğiniz bir alanımız var arkadaşlar. Ön tarafta da salon alanına hitap eden güzel bir yeşil bir bahçe alanımız var. İki tane limon çamımız var. Yan komşumuz buraya olduğu kadar da büyük güzel bir havuz alanı yapmış. Drone görüntülerinden de göstereceğim. Şimdi içeriye doğru girelim. Çok güzel bir salon mutfak alanımız var. Üst katta 3 odamız var. Bir banyo, 2 WC alanımız var. İçeriye girdik. Evin içerisinde oldukça büyük güzel bir TV ünitesi alanımız var. Yukarıda spot aydınlatmalar, ortada çok güzel bir avizemiz, zeminde 60'a 120 seramiklerimiz. Didim'e de şu aşamada doğalgaz altyapı anlaşması da geldi. Doğalgaz tesisatlarımız da hazır. Otomatik panjurlarımız var. Klima tesisatlarımız da yapılmış. Güzel bir villa arkadaşlar. Arkamıza döndüğümüzde turkuaz renklerinde ve beyaz renkleriyle karışılmış çok güzel bir mutfak alanımız var. Bak ne güzel renkli beyaz simstone tezgahımız, antres renkli de evye alanımız var. İçeriye girdik. Burada merdivenimiz burada. Zemin katta burada bir WC lavabo alanımız, çamaşır makinesi alanımız da var. Tabii ki çamaşır makinesini isterseniz üst kata da koyabiliyoruz. Hadi yukarı doğru çıkalım. Yukarıya çıktık. Hemen burada da güzel bir ambiyans yapılmış. Böyle toplanmış avizelerimiz var. İki taraftan da burada. İlk ana yatak odasımıza girelim. Buraya girdik. Çift kişilik rahat bir güzel bir yatak odası. Hemen buraya bir gardırobunuzu, TV ünitenizi, hatta buralara da bir tane de makyaj aynası koyabilirsiniz. Odamızda bir tane Fransız balkonumuz bulunmaktadır. Etrafı da gören de güneş açış açımız iyi, konuşamadım. Evet. Geldik genel kullanım banyo alanımıza. Vitra'nın gömme rezervuarı. Hemen burada bir duş alanımız, lavabomuz. Hemen baktığımızda da çamaşır makinesi ve termosifon alanımız. Evimizin de ikinci ana yatak odası burada. Yan odadakiyle aşağı yukarı metrekaresi aynı. Bir Fransız balkonumuz, bir de bir açık balkonumuz var. İnternet, kamera, uydu, doğalgaz, otomatik panjur hepsi bulunmaktadır. Bu videonun uzun anlatımı Şam Emlak YouTube kanalımıza, sizlere son videoyu da odamızı da gösterip videoya veda edelim. Evet, burası da evimizin çocuk odası. Tek kişilik bir yaşam alanı olarak kurulmuş. Tekli bir yatağımız, gardırop alanımız. Buraya da bir ufak bir çalışma masası koyabilirsiniz. Dediğim gibi uzun anlatımı Şam Emlak YouTube kanalı.